Merhabalar, ben Mehmet Akif Atasoy. Zamantı Gayrimenkul'de profesyonel gayrimenkul danışmanıyım. Şu an Talas Mevlana Mahallesi'ndeyiz. Binamız bu gördüğünüz bina, 15 katlı bina. Dairemiz bir yıllıktır. Mesken alınmış, herhangi bir sıkıntı sorun kalmamıştır. Bu şekilde çevresini gösteriyorum. Mevlana Mahallesi'nin yeni gelişmekte olan bölgelerinden birisidir. Dairemiz 8. kat, güneybatı cephedir. Brüt 150 metrekare kullanım alanına sahiptir. Dairemizde kiracı oturduğu için şimdi aynı sıradan, aynı cepheden boş dairenin çekimlerini yapacağız. Binamız burası, içindeyiz. Her katta 4 daire vardır. Çift asansörlüdür. Dairemizin içerisine giriyoruz. Çelik kapısı bu şekilde yapılı. Burası giriş antremiz. Islak zeminler fayans. Kapıları Amerikan panel kapı. Antreye girdiğimiz zaman bu şekilde spotu karton piyerleri yapılıdır. Burada küçük bir vestiyeri vardır. Bu şekilde buradaki ölü alan vestiyeriyle doldurulmuş. Antreye girdiğimiz zaman sağ tarafta oturma odamız vardır. Yerleri laminat parkedir. Oturma odasının penceresinden manzarası gördüğünüz gibi. Ve bu açıdan alalım oturma odasını. Hemen oturma odasının yanında salon vardır. Burası salon. Brüt 150 metrekare kullanım alanına sahip bir dairedir. Burası mutfağımız. Mutfak dolabımız karşılıklı yapılmıştır. Yine tavan çalışması vardır. Şöyle bir de bu açıdan alalım mutfağımızı. Mutfağımızda balkon vardır. Burası balkonumuz. Balkona çıktığımız zaman manzarası. Hemen bu gördüğünüz yer ilk ve ortaokuldur. Dairemize çok yakındır. Bu gördüğünüz binanın ön kısmında camimiz vardır. Burası önündeki parktır. Dairemizde kiracı olduğu için aynı cepheden boş dairenin çekimlerini yapıyoruz. Kiracı dairemiz buradan daha temizdir. Çocuk odası, yatak odasında geçen holümüz. Hemen sol tarafta WC'miz, lavabomuz var. Çift kapılıdır. Sağ taraftaki odamız çocuk odamız. Çocuk odasının yanında yatak odamız vardır. Burası çamaşır makinesinin yeri. Satışta olan dairede çamaşır makinesinin yerinde dolaplar vardır. Yüklük ve dolap şeklindedir. Burası banyodur.
Yine satışta olan dairemizde duşakabin yapılıdır. Sıcak su için doğalgaz çekilmiştir. Dairenin en büyük artılarından birisi meskenin olması. Talas bölgesinde mesken almak biraz zor. Bu binamız meskenini almıştır. Yani iskanını almıştır. Kat mülkiyet tapuludur. Siz de satılmasını istediğiniz gayrimenkulleriniz var ise bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.